Üst insan batıda yok. Yani insan kamil, kamil insan öyle bir model yok. Yani sadece kendini olgunlaştıran, kendini adam etmeye çalışan, işte nefsine yoğunlaşan değil mi? Böyle bir insan tipi yok ki. Yani nefsi emmare dediğiniz gibi. Yani bütün e, birey dediğimiz tipin özelliği nedir? Yani ben, ego, bencillik vesaire bunlar nefsi emmare üzerinden şekillenen insan tipleri. Birey dediğimiz kişi nefsi emmaresinin izini süren kişi. Nokta. Ötesini konuşmaya gerek yok. Dolayısıyla bu insan altı varlık, varlığın tohumları ekilmiş oluyor orada. Yani e, işte özgürlükten anladığı şey ne? Sadece e, nefsinin bir şekilde arzularının e, bir şekilde duygularının öne çıkarılması yani. Sonuçta oraya gidiyor yani. Özgürlükten anladığı şey o. Öyle değil mi? Ötesi yok ki. Yani hız, haz, ay artı. Oraya geldik yani. Özgürlük deyince bunu konuşuyor insanlar şimdi.